Sonsöz Televizyonu'ndan mutlu günler sevgili izleyiciler. Evet, konuğumu görünce aslında ne konuşacağımızı da anlamışsınızdır. Adli Bilişim Uzmanı İsa Altun bizimle birlikte. Sağ olsun bizi kırmadı, yine yayınımıza katıldı. İsa Bey'le konuşunca tabii yeni yeni dolandırıcılar gerçekten her gün karşımıza çıkmaya devam ediyor. Bunlarla nasıl mücadele edeceğimizi de sağ olsun bize çok güzel anlatıyor. Merhaba İsa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar, saygılar efendim.
Teşekkürler, çok sağ olun. Evet İsa Bey, gerçekten artık biz dolandırıcılık yöntemlerini konuşmaktan bıktık ama onlar yeni yöntemler bulmaktan bıkmadılar. Şimdi de dolandırıcıların yeni yöntemleri hesap kiralama. Yani banka hesabınızı kiralayın, binlerce lira kazanın, böyle mesajları gönderiyorlar. Ondan sonra da zaten ne oluyorsa oluyor herhalde. Peki en çok kimleri hedef alıyorlar?
Evet.
Kitleleri kimler? Nasıl sonuçlara yol açıyor? Para hesabınıza düşüyor herhalde. Düştüğü anda birçok suçun aslında ortağı, yani yaptıkları işin ortağı biz de oluyor muyuz? Hukuken de bize bir yaptırımı var mı?
Evet.
Bir anlatır mısınız bu yeni model dolandırıcılığı bize?
Evet. Şimdi bizim her zaman sizlerle yaptığımız yayınlarda ana vurgumuz şu, finansal medya okuryazarlığı ya da hukuk medya okuryazarlığı gibi böyle farkındalık sağlayan eğitimlerin olması lazım. Yani bu aslında kaymakamlık, belediye, milli eğitim önderliğinde yapılabilir. Yani mesela belediyelerde anne baba okulu adı altında finansal medya okulu yazılır. Nedir? Şimdi bir insan yani sahte kimlikle nasıl pasaport, ehliyet ya da diğer işlemleri yapabiliyorsa kendi banka hesap bilgilerini, IBAN bilgilerini ya da kredi kartı bilgilerini biriyle paylaşırsa bu suçtur. Yani bir örnek vereyim. Benim de yakinen tanıdığım bir burada mahalleden bir mahalle sakini. Kendisi özel güvenlikçi. Kendisine diyorlar ki sen bize kredi kartını ver. Bizim hesapta bloke var. Hesaba 100 bin lira yatacak. Sana 10 bin lirasını vereceğiz. Ya şimdi biraz insan sorgular. Yani bu 100 bin lira acaba telefon dolandırıcısı mı?
Ya da usulsüz bir para mı? Veya kaynağı belli olmayan sanal kumar mı?
Nereden geliyor? Evet.
Veya kara para mı? Şimdi bunu sorgulamadan siz eğer kredi kartınızı, ki özel güvenlikçisiniz bir devlet kuruluşunda, bakın 3 yıldır hapiste bu şahıs. Yani 10 bin lira için 3 yıldır hapiste. Bunun yanı sıra avukat tuttu, işinden oldu, aile düzeni bozuldu. Yani biz burada bazen ailesine yardım ediyoruz. Gerçekten bunlar, yani bunu yapan bir devlet memuru yani. Yani kredi kartınızı, maaş kartınızı ya da bank kartınızı, bankanın bazen kart veriyor. Mesela devlet bankaları bank kart diye bir uygulaması var. Size kartı veriyor, siz içine para ekleyip harcayabiliyorsunuz. Şimdi bunların yine geçtiğimiz günlerde güzel bir soru sordunuz. Hedefinde, bu tür dolandırıcıların hedefinde başta öğrenciler ve ev kadınları var.
Evet, üniversite öğrencileri değil mi?
Niye? Çünkü bu, evet, üniversite öğrencileriyle ev kadınları var. Şimdi bundaki amaç şu, bunların finansal medya okuryazarlığı yok fazla. Hani yaşlı olsa belki hayat tecrübesi, deneyim, birikim, hani sağdan soldan duymuştur falan. Yaşlıları bu konuda biraz ikna etmek zordur. Özellikle parasal konularda. Ama dolandırıcılar özellikle asker ve polis şeklinde kendilerini tanıtarak yaşlıları dolandırıyor. O ayrı bir alan. O da onların hani yüksek lisansı mı diyelim, doktorası mı, master mı diyelim yani dolandırıcılar.
Evet.
Çünkü özellikle yaşlılar 1980 kuşağını gördüğü için askeri darbeleri, polis asker baskısını biliyor.
Doğru.
Yani ha, polistir bu diyor, parayı götürüp verebiliyor. İşte Canan Karatay örneğinde olduğu gibi. Yani ben polis telsizini duyunca şaşırmadım.
Hı hı.
Bir de bana bağırıyordu, çağırıyordu, emir veriyordu, direktif veriyordu diye. Ama bu kredi kartı ya da IBAN hesap numarasını paylaşmak Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri gereği suç. Çünkü siz kaynağını bilmediğiniz bir parayı yurda girişini sağlayabilirsiniz. Efendim yasa dışı parayla mücadele yasasının ilgili maddelerini ihlal edebilirsiniz. Bu yüzden çok dikkatli ve duyarlı olmakta fayda var. Bu da bilişim suçları kapsamında değerlendiriliyor. Yani 5 yıldan başlıyor. Tabii suçun niteliğine, vasfına, dosyanın içeriğine göre de cezası artabiliyor. Yine bir dolandırıcılık örneğinden bahsedecek olursak son günlerde Ada Beyan diye bir SMS geliyor size.
Kısa SMS. İşte diyor ki İsa Altun, sizi evde bulamadık. Kargomuz geri geldi.
Evet.
Masraf olarak 300 lira ödemeniz halinde hukuk büromuz davadan vazgeçecek. Şimdi bazıları yani 300 liradır, 200 liradır, 500 liradır. Yani aman gitsin ben mahkemeyle uğraşmayayım diyerekten bu parayı ödüyor. Ama aslında tüketici haklarında yani siz bir ürünü alıp beğenmediğiniz takdirde, yani kargoyu açıp baktınız size uymadı, olmadı, rengini, kalitesini, kumaşını ya da işçiliğini beğenmediniz. 15 gün içerisinde bu beyaz eşyada olabilir, dayanıklı tüketim olabilir, mobilya olabilir. 15 gün içerisinde tekrar iade etme hakkınız var. Yani bunu vatandaş bilmediği için işte kargo geldi, sizi bulamadık. Aslında herkes bilir ki yani birçok firma tüketiciyi kazanabilmek adına kargo ücretini kendisi veriyor.
Evet.
O yüzden bu konuda çok dikkatli olmakta da fayda olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ya tabii bir taraftan bu IBAN'la ilgili küçücük paralar kazanacağız derken hani 5 yılımız 10 yılımız geleceğimizi mahvedebiliriz. Çok ciddi bir suçtan bahsediyorsunuz, bilişim suçlarına giriyor dediniz.
Ya, evet.
Diğer taraftan o kargomuzu biz teslim aldık, almadık, hani o anlamdaki dolandırıcılıkta da aslında hani 50 lira, 100 lira, 200 lira belki büyük bir para değil, uğraşmayalım diyoruz ama diğer taraftan o dolandırıcılar belki milyonlara götürüyorlar değil mi? Sizin benim üzerinden.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Evet, büyük paralar. Peki yani peki başka dolandırıcılıklar var mı? Gerçekten yetişemiyoruz artık biz bunlara. Hani işte IBAN dedik, kargo dediniz. Daha önce de bir sürü dolandırıcılıktan bahsettik. Biz konuştukça onlar biraz daha dolandırmaya devam ediyor. Başka neler söylersiniz?
Evet, şimdi yine özellikle yılbaşı yaklaştığı için insanlar bir takım hediyeler alma ihtiyacı hissedebilir. Özellikle internet sitelerinden ya da sosyal medya sayfalarından alışveriş yapıyorlar.
Hı hı.
Sıkıntı şurada, bizim en çok dikkat edeceğimiz konu alışveriş yaparken tanıdık, bilindik web sitelerinden alışveriş yapmak lazım. Şimdi vatandaşın en büyük sıkıntısı şu, sosyal medya sayfalarındaki, atıyorum Instagram'da bir kişi bir sayfa oluşturuyor. Orada ayakkabı veya işte tekstil ürünleri satabiliyor. Şimdi bu kişilerin güvenilirliği yani test edilir.
Hı hı.
Nasıl?
Bugün bir sayfayı oluşturma yani birkaç dakikada mümkün. Dolayısıyla ben sosyal medya sayfaları üzerinden alışveriş yapılması taraftarı değilim. İşte geçtiğimiz günlerde beyaz eşya alacağım diye, yani özellikle mutfak araç gereç alacağım diye 3200 lirayı bir Instagram sayfasına gönderen vatandaşımız Manavgat'tan mağdur oldu. Yani sayfa kapatılmış. Yani kim olduğu belli değil. Yani normalde 3200 lira gerçekten belki hani çok büyük bir para gelmeyebilir ama bir hesaba vurduğumuz zaman yani günde 10 kişiyi bu yolla dolandırsa ayda 1 milyon TL'ye tekabül eder.
Evet. Hı.
Ya sayfaya baktığınız zaman yani binlerce ürün var orada. Ve değerinin altında satılıyor.
Evet.
Yani diyelim bir tencere normalde 200 TL ise burada 50 TL. Niye? İşte insanları şöyle kandırıyorlar. İhracat fazlası, işte elimizde kaldı, işte iş yeri değişikliği veya işte patron çıldırdı gibi böyle abuk sabuk hiçbir bilimsel açıklaması olmayan ifadeler. Bunda da çok dikkat etmek lazım. Özellikle yılbaşının yaklaştığı bu dönemlerde alışveriş sitelerinden alışveriş yaparken uzantılara dikkat etmeliyiz. Yani www kodlayarak söyleyeyim. Hatay, Trabzon, Trabzon, Polatlı, Samsun. Yani HTTPS, yani S kelimesi security, dolayısıyla güvenlik demek oluyor. Yani HTTPS olmadan alışveriş yapmayalım.
Evet.
Çünkü o siteler güvenlik sertifikası olmayan siteler. Dolayısıyla bizim burada yaşadığımız zarar hem maddi hem de manevi bir zarar. Dolayısıyla tanıdık, bilindik. Yani ben isim vermek istemiyorum. İşte Trendyol gibi, hepsi burada gibi ya da bunları karşılaştıran Ak Akçe diye bir site var. Ak Akçe. Yazıyorsunuz oraya işte 1000 motorluk buzdolabı veya 1000 motorluk çamaşır makinesi.
Evet.
Bütün firmaları karşılaştırıyor. Size en uygununu söylüyor. Zaten hepsinin garantisi de belli, 2 yıl. Yani beyaz eşyalarda 2 yıl veya diğer küçük ev aletlerinde.
Hı hı.
Böyle bir farkındalığımız olması takdirde mağduriyetimiz azalacaktır. O yüzden Tanımadığımız, bilmediğimiz yerden gelen elektronik postaları açmıyoruz, linklerini tıklamıyoruz. Tıkladığımız takdirde de uğrayacağımız maddi ve manevi zararlar büyük olacaktır. Çünkü yılbaşında bu tür dolandırıcılar piyasaya çıkıyorlar.
Evet.
Yılbaşında, anneler gününde, işte efendim sevgililer gününde bu tür kişiler sahneye çıkabiliyor.
Alışveriş yapılacak özel günlerde özellikle, evet. Evet. Peki yine bir sürü mağdur olmamamız için bir sürü şey öğrendik sizden. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. En kısa zamanda yeniden görüşmek dileğiyle ama umarım dolandırıcılıklar azalır, daha keyifli şeyler konuşuruz diyeyim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça
Ben de teşekkürler, saygılar sunuyorum. İyi yayınlar.
kalın.